Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözbebeği olan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Gölcük Donanması bünyesinde bulunan İzmir'in Foça ilçesindeki limanda demirleyen T C G Heybeliada Savaş Gemisi'nde yüzbaşı rütbesiyle görev yapan tek kadın subay İrem Köksal zorlu görevlerini başarıyla icra ediyor. Savaş gemisinde Savaş Harekat Bölüm Amiri görevini yürüten İrem Yüzbaşı herhangi bir gerginlik durumunda kilit görev yapıyor.
Savaş Harekat Bölümünde idari ve cari işleri icra etmekle beraber geminin eğitim faaliyetleriyle harbi hazırlık seviyesini takip etmek, idamesini sağlamak ve olası gerginlik harp durumunda oluşturulacak harekat kontrol merkezini işletmekten gemi komutanına karşı sorumluyum.
on iki yıl önce Deniz Harp Okulu'ndan mezun olan İrem Yüzbaşı yurt içi ve yurt dışında birçok zorlu görevlerde bulundu.
Denizcilik ve askerlik başlı başına zor iki meslek. İkisinin de köklü bir geçmişi ve geleneği mevcut. Her ikisi için de sürekli gelişime açık olmalı, gelişmeleri takip etmeli ve gelecek odaklı çalışmanız gerekmektedir. Her şarta hazır olmalı, sürekli ve dinamik bir hayata adapte olmalısınız. Deniz bizlere doğa ile doğru mücadeleyi öğretir ve hatta doğa ile bir olmayı öğretir.